Tersten gidiyor işte, böyle oluyor burası bundan sonra. Nasıl bir trafikte sürüyoruz? Ara ara böyle videolar yapacağım. Trafik kargaşasını göstereceğim. Karşıya bakın, bak yine tersten gelmiş adam. Dur dayı oğlum dur. Şuradan bir geçelim biz. Sözde su kıtlığı var. Şunların yaptığına bakar mısın? Şu yolun haline bakar mısın? Heh. Her gün orada bir şeyleri yıkıyorlar. Şu yolun haline bak ya. Şu yolun haline bak. Her gün bu yol böyle. Her gün. Ne kadar su akıtıyorlarsa oradan. Bedavadır kesin ha. Kesin bedavadır yani. Belediyenin suyu ya. Tabii ondan böyle yani. Her yere de girmem. Polis mi var orada? Bir bak. Kim var? Geç geç geç. Al bak tersten. Bak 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 bak. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun yani. Çıkıyor o dayı. Al elinde telefon. Amcam. Gelen giden yok. Hadi hadi hadi. Al işte buyur yani, buyur. Buyur. Heh, bekle ki gitsin amcam, buyur. İşte. İstanbul trafiği abi, ne bekliyorsun ki yani?
Şuna bak. Hareketlere bak ya. Hareketlere bak, hareketlere. Hadi oğlum, aldınız parayı, çıkın. Eyvallah.